Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle müzik dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar müzik çeşitlerine örnekler veriniz demiş arkadaşlar. Klasik müzik var, pop müzik var, halk müziği var, sanat müziği, caz, bunlara örnektir. iki. Müzik dersinde kullandığımız araç gereçlere üç örnek veriniz. Arkadaşlar melodika, mızıka, yine blok flüt, piyano, bunlara örnektir arkadaşlar. Üçüncü soru, belirli gün ve haftalarda çalınan söylenen müziklere örnekler veriniz. Arkadaşlar mesela tabii ki her önemli günde İstiklal Marşımız çalınmaktadır ve söylenmektedir. Yine yirmi üç Nisan şarkısı, Çanakkale türküsü, bunlara örnektir arkadaşlar. dört. İstiklal Marşımızın okunduğu yerlerden üç tanesini yazınız. Arkadaşlar mesela okul, hafta başlangıcı ve bitiş zamanlarında, yine resmi törenlerde, milli bayramlarda ne yapılır arkadaşlar? İstiklal Marşımız okunur. Beşinci soru, Türk halk müziği sanatçılarına örnekler veriniz. Arkadaşlar Aşık Veysel, Neşet Ertaş, Özay Gönlüm, İzzet Altınmeşe. Bunlara örnektir arkadaşlar. altı. Şarkı söylemek amacıyla oluşturulan insan sesi toplumuna ne ad verilir arkadaşlar? Buna koro denilir. Müzik defterindeki çizgilerin adı nedir arkadaşlar? Buna arkadaşlar porte ya da diğer adıyla dizek denilir. sekiz. İstiklal Marşımızın yazarının adı nedir? Bestecisi kimdir? Arkadaşlar yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Peki bestecisi kim? Osman Zeki Üngör'dür arkadaşlar.
Dokuzuncu soru arkadaşlar, İstiklal Marşımızdan bir dörtlük yazınız demiş arkadaşlar. Hemen şöyle. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Onuncu soru arkadaşlar, müzikte kullanılan notaları yazınız demiş arkadaşlar. Do, re, mi, fa, sol, la, si ve yine tabii ki arkadaşlar ince do'dur. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.